Selam, kanalıma hoş geldiniz. Ben Beril. Bu videoda T Y T Türkçe hakkında konuşmamız gereken her şeyi konuşacağız ve size verebileceğim bütün taktikleri, tavsiyeleri söyleyeceğim. Öncelikle beni tanımayanlar için ben Beril ve iki bin yirmi dört Y K S'de sekiz bin yedi yüz on birinci oldum ve mezuna bıraktım. iki bin yirmi dört T Y T'de Türkçe netim otuz dokuzdu. Bir boşum vardı sadece. Ve aslında bunu nasıl yaptım ve nasıl böyle benim netlerim yirmi yirmi beş netlerden bu netlere ulaştı, bunlardan bahsedeceğim birazcık. Benim hiçbir zaman böyle tam bir şekilde artış gösteren bir T Y T Türkçe neti grafiğim olmadı. Hep dalgalıydım. Hep bazen çok düştüm, bazen çok iyi yaptım. Ama hani bir noktada artık nasıl bunu en azından bir otuz otuz beşin üzerine sabitledim ve nasıl sınavda bu kadar iyi yaptım, bunlardan bahsedeceğim kısaca. Çok uzatmadan başlamak istiyorum. Çok da uzun uzun konuşmak istemiyorum. Öncelikle çok kısa bir şekilde dil bilgisi kısmını halledelim. Sonrasında ben güzelce paragraf taktiklerimi vereceğim size. Dil bilgisi için şunu söyleyeyim. Ben dil bilgisinde Rüştü Hoca'yı izledim ve Rüştü Hoca'nın direkt dil bilgisi kampının videolarını izlemiştim. Sadece yazım kuralları için ekstra böyle. Hani mesela atıyorum sadece birleşik kelimelerin yazımıyla alakalı ya da sadece büyük harflerin yazımıyla alakalı tek tek videolar oluyor. İlla Rüştü Hoca olmak zorunda değil ama Rüştü Hoca'nın videoları da ekstra benim beğendiğim videolardı yani. Ee, o videoları da ekstra izlemiştim. Yazım kuralları için yazım kurallarından böyle tuttuğum bir notum vardı benim defterimde. Diğer dil bilgisi konuları için not tutmadım ama yazım kuralları için böyle en azından denemelerde çıkan ya da sürekli gördüğüm kelimeleri falan yazdığım bir kısım vardı defterimde. Bir de benim telefonumda T D K'nin e, sözlük uygulaması vardı. Oraya sürekli bir şey olan arkadaşlarımızla tartıştığımızda bilmem ya da aklıma geldiğinde ya da bir yerde gördüğümde bir soruda karşıma çıktığında kelimeyi yazıp doğrusunu öğreniyordum. O bayağı işime yarıyordu. Yani sene boyunca bence bayağı kullandım ben o uygulamayı. Neyse, bu şekilde dil bilgisi kısmını kolayca halledebilirsiniz. Bir tane kitaptan çözseniz yeter bence. Yani illa dil bilgisi kitabı almanıza da gerek yok. Bir T Y T Türkçe kaynağından çözseniz yeter diye düşünüyorum. Hadi iki tane de olabilir. Ben e, Yayın Denizi T Y T Türkçe Soru Bankası vardı. Onun dil bilgisi kısmını çözmüştüm. Bir de sanki Çap'ın çok önceden dokuzuncu sınıfta aldığım fasikülleri vardı. Oradan arada böyle soru ihtiyacım olduğunda çözdüm diye hatırlıyorum. O kadar. Ben onun harici en çok etkiyi, e, en çok sonucu şeyde aldım. Dil bilgisi denemeleri çözüyordum. on ikinci sınıfta böyle arada aklıma geldikçe bir iki bir iki böyle atıyordum araya. O benim bayağı işime yaramıştı. Yine Yayın Denizi Pro'nun çözümlü dil bilgisi denemeleri vardı. Direkt arkasında çözümleri vardı. Oradan direkt bakıyordum. Hani yapamadığımda nesini yanlış yapmışım diye. O şekilde hallediyordum. O çok güzel oldu. O denemeyi özellikle öneririm sizlere. Neyse, ben dil bilgisi için bunları söyleyebilirim. Bence bu şekilde çok hızlı bir şekilde net kazanabilirsiniz dil bilgisinden. Şimdi paragraf kısmına gelecek olursak, öncelikle bence çıkmış sorular, işte ALES'tir, M S Ö'lerdir. Bunlar bence gerçekten önemli ve çok yakın çıkıyor. Ben size şey söyleyeyim, on ikinci sınıfta ben bir tane şöyle tuğla gibi hala da duruyor. Hatta göstereyim mi? Durun. Göstereceğim.
Şöyle <laughs> bir kitap aldım ben. Ee, bu Yargı Yayın Evi'nin paragraf e, çıkmış sorular kitabı. Bu on beş yıllık e, bir çıkmış soru kitabı. E, tabii ki bitiremedim ama e, çözdüm ALES'leri falan bayağı bir. Daha sonra ne çözmüşüm? K P S S çözmüşüm. Çok benzer sorular çıkıyor bence ve bayağı o tarza böyle sizi alıştırıyor diye düşünüyorum. Hani normal paragraf kitapları da eminim gerçekten güzeldir. Yani ben dokuzdan on birde onlardan çözdüm ama bence böyle bir şey almak daha mantıklı. Çıkmış sorular çünkü ALES özellikle çok böyle fayda sağlıyor. Bunu çözmüştüm yani ben on ikinci sınıfta. Ya sürekli okuldan yurda, okuldan yurda falan bunu taşıyordum ve ölüyordum ama yine de çözmeye çalışıyordum buradan. Siz de e, bir çıkmış sorulara mutlaka bakın derim. Neyse, e, şimdi böyle her gün bence paragraf ekleyin. E, her gün bir şekilde çözün paragraf yirmi yirmi beşte olsa. Özellikle sabah çözerseniz daha iyi olur. Ama akşam da çözseniz bence bir fayda görürsünüz. O da bir yandan sizi zorlayıcı bir şey oluyor çünkü yani işte çok odaklanamıyorsunuz vesaire ama yine de çözdüğünüzde kendinizi belki de bir tık daha ileriye taşımış oluyorsunuz. Ben bazen özellikle gece işte akşam da çözmeye çalışıyordum paragraf. Ee, neyse benim şimdi en böyle sevdiğim, benim en çok işime yarayan taktiklerden bir tanesi. Ee, ben bunu T Y T Matematik için de söylemiştim ama en çok T Y T Türkçe için yaptım. Mezuna bıraktım, hala yapıyorum. İki tane e, branş denemesini, T Y T Türkçe branş denemesini ard arda hiç es vermeden çözmek. Yani e, total atıyorum seksen dakika veriyorsunuz. O seksen soruyu o şekilde çözüyorsunuz. Ama zaten böyle hızlıca bitirmeye çalıştığınızda o seksen dakika sürmüyor. Bir saat falan sürüyor. E, ve siz kendinizi bir noktada seksen soruya alıştırdığınızda e, denemelerde kırk soru çözmek size çerez gibi geliyor. Aynı zamanda gerçekten hızlandığınızı görüyorsunuz. Ben bir kere bir denemede yirmi net mi on sekiz net mi ne yaptım? E, ve bunu on ikinci sınıfta yaptım T Y T Türkçe için. Ve hani bu benim için inanılmaz şey bir şey. Çünkü hani ben zaten yüz netlerdeyim, yüz beş netlerdeyim ama ben gidiyorum T Y T Türkçe'den on sekiz net yapıyorum. Düşünün oradan yirmi iki netim eksik yani. Neyse. Öyle yapınca ben bozuldum biraz bu duruma doğal olarak ve gittim e, branş denemelerimi iki iki böyle ayarladım. O gün hatırlıyorum sanırım o gün üç tane falan Türkçe branş denemesi çözmüştüm. Sonraki günlerde de ben iki güne bir falan bu dediğim taktiği uygulamaya başladım ve benim bir haftada netlerim çok güzel bir şekilde hani böyle artış gösterdi ki ben hani o ara zaten düşüşteydim. Hani sadece o denemeye bakarak ben işte T Y T Türkçe'de kötüyüm falan diye bir sonuca varmadım. Zaten genel olarak Türkçe netlerim biraz düşüşe geçmişti. Odaklanamıyordum. Ama ben ne zaman ki bunu yaptım böyle iki üç güne bir iki tane branş denemesi, iki tane branş denemesi. Hatta sabah erken kalkıyordum, iki tane branş denemesi çözüyordum okula gitmeden önce. Ve baktım ki benim netlerim tam artık otuz beş otuz altı oldu. Bazen otuz yedi otuz sekiz geliyor falan. Çok güzel gidiyordu. Sonra M S U geldi. Ben M S U'da birazcık bocaladım Türkçe adına. Ben M S U'da da bu arada üç bin yedi yüzüncü oldum ama e, Türkçe hariç total İki yanlış bir boşum vardı. Türkçem yedi yanlıştı. Ee, Türkçe neden öyle oldu derseniz o an hiçbir fikrim yok. O an niye öyle oldu hiçbir fikrim yok. O an sanırım çok ciddi mi çözemedim, ne yapamadım bilmiyorum. Ee, öyle bir sorunla karşılaştım. Sonra dedim hani benim yine Türkçem kötüye gidiyor. Bu sefer M S Ö'den artık sınava kadar bir süreç geçti. O süreçte yine ben böyle işte paragraftan ziyade branş denemesi çözüyordum. O benim çok işime yaramıştı. Sınav anında da bence şuna dikkat edin. O an farkında olun bir şeylerin ve kendinizi strese sokmak yerine o an o soruyu en iyi şekilde yapmaya odaklanın. Ben sınav anında bir onuncu on beşinci soruda bana bir stres bastı. Dedim ki ben şu an hani belki de son sınavımı çözeceğim. Hani bu, bunu da en iyi yapmam gerekiyor. Ve beni o an bir stres bastı, tamam mı? Hem de baktım ki ben yavaş ilerliyorum. Normalde otuz beş dakikada bitiriyorum mesela bir Türkçe branş denemesini. Ama baktım ben o şekilde ilerlemiyorum. Sonra ben bir strese girdim. Hem böyle sorularda çok düşünmeye başladım. Bir yandan hızlı geçmeye çalışıyorum falan. Ama dedim ki hani ya doğru olanı işaretleyeceğim. Ee, bir üç boş falan bırakıp ben çıktım Türkçeden. Hem de elli dakikada çözerek. Zaten ben o esnada Türkçeyi elli dakikada çözdüğüm için sosyale çok az zaman verdim ve sosyalde patladım. Ee, siz benim gibi yapmayın. Yani aslında orada sosyalde böyle insan gibi çözebilirdim. Her neyse. Ya gerçek sınavda demek istediğim, normalde otuz beş kırk dakikada çözüyorsanız o gerçek sınavda artabiliyor o süre. Bence çok normal. O anın bir psikolojisi gerçekten var. Deneyimledim yani. O süre artabilir. Gerçek sınavda sıkıntı yok. Siz sadece şu anki denemelerinizde olabildiğince hızlı çözmeye çalışın bence. Ee, o şekilde yani o sınavda da gerçekten çok odaklanmıştım. üç tane boşum vardı dediğim gibi ilk çıktığımda. Sonra hepsini bir bitirdim. Geri dedim hani döneyim bakayım o sorulara. İki tanesini yine işaretledim ama bir tanesi imkanı yok. Herhalde üç şık arasında falan kalmıştım. Dedim ben bunu kesin yanlış yaparım. O yüzden onu boş bıraktım ve neyse ki otuz dokuz net şeklinde gelmişti. Benim T Y T Türkçe için söyleyebileceklerim bunlar. Ee, bir de bence bir soruda bir üç dakikayı geçmeyin. Ben Türkçe'de bir soruya üç dakikaya kadar okeyim. Yani matematikte belki üç dakika değildir, o iki dakikadır. Çünkü e, zaten her soruyu iki dakikada çözüyoruz. Ama bence T Y T Türkçe'de bir soruya üç dakikaya kadar çıkabilirsiniz. Çünkü başka soruları çok daha hızlı çözebiliyoruz yani. Birbirini dengeleyebiliyor Türkçe sorular ama matematikte öyle olmuyor bence genelde. Yani, e, genelde her soruya bir iki dakika gidiyor. Fazlası artık iki dakikanın üzerine çıkıyor. Türkçe dediğim gibi çok hızlı çözülebilen sorular var. Mesela ilk on beş soruyu böyle yedi sekiz dakikada halledip gerisine kalan süreyi verebilirsiniz. Ben genelde öyle yapmaya çalışıyorum. Hani bakıyorum on beşinci soruya gelmişim, daha sekiz dakika olmuş ama sonra kırkıncı soruya gelmişim, yani tam kırk dakika olmuş mesela. O şekilde bir birbirini dengelemiş gibi oluyor. Son sorularda hala ben de böyle aslında bazen sıkıntı yaşayabiliyorum. Dostlar sanırım benim söyleyebileceklerim bunlar. Yani T Y T Türkçe hakkında aslında çok da fazla konuşulacak bir şey yok. Ama dediğim gibi bu ALES'lere falan çıkmış sorulara dikkat ederseniz, iki tane branş denemesini arda arda çözme işini yaparsanız, kendinizi bazen böyle sesli ortamlarda çözmeye zorlarsanız, mesela bazen ben şey yapıyordum, sınıfta çok ses oluyordu. Hani çok böyle deneme çözülecek gibi bir hava yok ama yine de gidiyordum bir Türkçe branş denemesi çözüyordum. Hani evet düşük geliyordu ama yine de odaklanmaya çalışmak, o beyni böyle hani O antrenmanı yapmak mı diyeyim ne diyeyim iyi geliyor bence bir noktada. Bu şekilde yani. Bence en azından T Y T Türkçe adına söyleyebilirim ki gerçekten de sınavda en iyi netlerimizden birini yapıyoruz. O anki o odaklanma. O yüzden eğer sizin de benim gibi gelgitli bir gidişatınız varsa bence aşırı takılmayın. Ee, ama dediğim şeylere de özen gösterin derim. Bir de bence kesinlikle T Y T Türkçe'yi e, genel denemelerde direkt en başta çözün. Zaten ben en başta çözdüğünüzü düşünerek şimdiye kadar söylemedim ama en başta çözmüyorsanız da bence en başta çözün yani. Umarım bu video işinize yaramıştır. Ekstra ve çok fazla paragraf kitabı falan önermedim çözdüklerimi fark ettiyseniz. Çünkü dediğim gibi bence bir çıkmış soru kitabı almanız sizin için daha faydalı olacaktır. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın o zaman. Kendinize iyi bakın. Bay bay.